Yeni bir soruyla yine beraberiz. A ve B asal sayıdır. A kare eksi B kare eşittir 117 ise 3A eksi 5B farkı kaça eşittir? 19, 21, 23, 29, 37. A and B are prime numbers. Yani asal sayılar asal sayı olduğu için hemen şu ifadeye bakıyorum. A kare eksi B kare. A kare eksi B kareyi biz biliyoruz. A eksi B, A artı B şeklinde yazabiliriz. Bu 117'ye eşitmiş. 117 asal çarpanlarına ayıracak olursak şöyle 117'yi 2'ye bölünmez. Burası tek sayı olduğu için 3'e bölüyorum. 3'e bölecek olursam 3 kere 3 9, 27 de 9 defa. 39 tekrar 3'e bölünebilir. Ve 13 olur. 13 13'e bölündüğü zaman 1. Demek ki biz bunu yazdığımız zaman 117'yi 13 çarpı 3'ün karesi şeklinde yazarız. 3'ün karesi 9'dur. Yani 13 çarpı 9. O zaman bizim bu ifademiz şurada 13 çarpı 9 oldu. O zaman toplam 13'tür. Fark 9'dur. A artı B 13. A eksi B farkı da 9. Toplayacak olursak artı B eksi B birbirini götürdü. 2A buradan 22 olur. Her iki tarafı 2'ye bölecek olursak A'mız 11'dir. A 11 ise şuradan 11 artı B de 13. Buradan B'miz de 2 olur. Bizden istediği değerler 3A eksi 5B idi. 3 çarpı 11 eksi 5 çarpı 2. 3 ile 11'i çarparsak 33. 5 kere 2 10. Bu farkı alacak olursak buradan biz 23 buluruz ki 23 sorumuzun doğru cevabı. Yani C seçeneğidir.